Uzun ip belimizde, oltalar elimizde, biz gideriz balığa hep balığa. Merhaba arkadaşlar. Bugün size pusula ile ilgili bir takım bilgiler vermek istiyorum. Yönlerini bilmeyen arkadaşlar var. Kuzey, güney, doğu, batı neresi olduğunu bilmiyorlar. Şu tarafa git, bu tarafa git diyorlar, tarif ediyorlar. Ee, kısa bir pusula bilgisi vereceğim size. Yönünüzü kaybettiğiniz zaman nasıl bulursunuz diye. Yönünüzü neden kaybedersiniz? Sis bastırır. Bu sis ne demek? Stratus bulutlarını yer çökerek, yerdeki şeyle, havayla temas ederek soğuması ve buhar kristaller oluşturması, ufak su zerrecikleri, buna buhar, buhar gibi olur. Bu da sis denir. Zaman zaman mevsim değişikliklerinde sonbaharda, ilkbaharda daha çok sık sık rastlanır. Siste yolunuzu kaybedebilirsiniz. Bir yere giderken geri dönüşe karanlık olur, yolunuzu bulamazsınız. Onun için şimdi size pusula ile ilgili çok kısa bilgiler vereceğim. Pusula şöyle bir şey arkadaşlar. Pusula bu görmüş olduğunuz basit bir pusula. Bunu okus pokus diyorsunuz. Böyle ne tarafa çevirirseniz çevirin hep kırmızı taraf kuzey yönünü gösterir. Nereye çevirirseniz çevirin. Burada gördüğünüz gibi şöyle East, West, North ve South diye şeyler var. Harfler var. Bunlar İngilizce North kuzey, East batı, doğu, West batı, South güney anlamına geliyor. Şimdi bu North kuzey yönünü bulmak için bu kırmızıyı neyin üstüne getiriyoruz? Neyin üstüne geldi mi? Geldi. Evet. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bu benim baş parmağımın olduğu taraf, sağ taraf kuzey yönünü gösteriyor. Tam tersi de South yani güney yönünü gösteriyor. Bu mıknatıslı bir şey, yapılan bir olay. Biliyorsunuz ki dünyanın da elektrikle dünya hareket ediyor. Elektrik yüklü yani. Kuzeyden kuzey, güneye doğru hareketler var sürekli. Pusula onu sürekli kuzeyi gösterecek size. Şimdi pusulanız olmadığı zaman da ne yaparsınız? Yüzünüzü güneşe dönersiniz. Güneşe döndüğünüz yüz güney tarafınızdır. Arkanız kuzeydir. E, sol tarafınız elinizi gösterdiği yer doğudur. Sağ tarafınız da batıdır. İşte yönleri bu şekilde tarif edersek ara yönler var bir de. Bu kuzeyle şimdi orta getirelim bunu. North şurası. Evet. Bu e, kuzeyle doğu arası kuzeydoğu diye adlandırılır. Kuzey ile batı arası kuzeybatı diye adlandırılır. Batı ile güney arası güneybatı olarak adlandırılır. Buna lodos da denir buna. E, güney ile de doğu arası güneydoğu diye adlandırılır. Buna da keşişleme denebilir. Güney tam güneyde kıble denebilir. Kuzey şimal diye kullanılabilir. E, kuzeybatıdan esen bu rüzgarlara karayel adı verilir. Soğuktur.
Kuzey, kuzey doğudan esen rüzgarları da poyraz denir. Bu denizlerdeki durum nasıl oluyor? Şimdi siz bu şu tarafta bulunursanız hava buradan eserse lodostur. Ama buradan esen hava Karadeniz için, Karadeniz kıyı bu tarafta olduğu için poyraz gibi gözüküyor. Ama genel hava, havanın genel durumu lodostur. Durum bu arkadaşlar. Bir tane en ufak bir ucuz bir pusula bulundurmanız yanınıza fayda var. Çok basit bir şey. Yani cebinize girer, taşıyacak bir şeysiniz. Her zaman her yanınızda bulunmasında fayda var. Ee, bu kadar bilgi yeterli oldu sanırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Hepinize rast gelsin.